Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün Ben ve Ed'in 5. bölümü karşınızdayım arkadaşlar. En sonki videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin arkadaşlar. Delirdim bildiğin cidden yani, zaten başlığın adı delirdim. Şu bir dakika, şu 15. bölümden arkadaşlar cidden yani benim kafam gözüm patladı. Bakalım 6. 16. bölümden devam ediyoruz. Splinter Splinter. Bakalım. Bu arada arkadaşlar oyunun sesini biraz açayım sanki ben. Hani sesler çok az, biraz açayım arkadaşlar sesleri. Şöyle açalım biraz. Tamam, şu an iyi. Bakalım arkadaşlar. Splinter Splinter. Lan bu ne? Oha. Arkadaşlar gitgide yeni şeyler ekleniyor. Bakalım. Galiba şu parçacıklı olanlar devriliyor. Oha, bu aşırı hoşuma gitti. Nereden gidelim? Bana sağ biraz daha uygun geldi sanki. Of. Vallahi arkadaşlar ya. O 15'ten sonra cidden yani beynim patladı yani. Bu arada ben şunları alayım bir dakika. Gittim arkadaşlar, birkaç saat CS oynadım <laughs> oradan sonra. Vallahi o kadar mutlu oldum ki CS oynadığım için. Bakalım. Bu arada sesler de bir saat fazla oldu gibi de. Onu ben ayarlayayım bir saniye. Evet, yok. Şu an iyi sanki. <clears throat> Şimdi. Bu arada müziğin sesi de çok kısık. Ama arkadaşlar bu yeni şeyler hoşuma gitti ya benim. Sizin de hoşunuza gitmiştir. Bu tip ne oğlum ya. Bu Ben ve de arkadaşlar büyük ihtimal bugün pazar günü bitireceğiz. Yeni oyunlara başlayacağız. Bakalım. Complete checkpoint dedi. Lan. Bu bıçakla yavaş en azından iyi. Oha yuh. <laughs> Dur lan dur. Lan oğlum. Ha. Dur dur dur. Bunlar eş zamanlı hareket ediyor. Buradaki balyoza dikkat edelim. Şimdi şu bıçaklar yavaş ama. Ah be. Yavaş dedik. Buradan kafa atalım en kötü. Bu kafa atma özelliği baya güzel arkadaşlar ya. Bu arada bura baya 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 ama baya yüksekmiş ya. O full koşacağız. Zaten Splinter diyordu. Koşucu. Oo, koş. Aa! Yanlış yanlış yer. Bakalım arkadaşlar, bu yeni şeyler hoşuma gitti benim. Böyle kırılabilen parçalar falan. Uy. O tamam, düşmedim. Şuraya atlayak. Tam checkpoint şu ileride gördüm. Of be, son anda var ya. Efsane refleks. Neyse. Bakalım. Hop.
Oy. Abi bir de bıçaklar, şu çekişler neyse de bıçaklar fena. Ah ya, tek bacak gitti. Uf. Abi ne güzel lan, dur. Abi bu kadar mıydı lan? Yani orada kutuyu deviremedim. Ya arkadaşlar bölüm çok kısa değil miydi? Vallahi yani o 15'ten sonra bunun gelmesi aşırı şaşırttı beni. Çünkü yani bu kadar zorken bunun bu kadar kolay olması ilginç. Bakalım 17. bölümdeyiz. Stop hammer, yani çekiç dur diye bir anlam var galiba. Çekicin durma zamanı galiba, öyle bir anlam var. Oha. Yani çekicin durma zamanı. Bölümün anlamı bu. Ne oldu lan? Ne oluyor oğlum? Dur. Ya, 17. bölüm cidden aşırı. 16 mıydı o gerçi, hatırlamıyorum da. Oha lan. Oha, çekişler vuruyor. Yuh. Oğlum ben bunu kesin yapamam da. Oy. Tamam. Şimdi şunları almak istiyorum arkadaşlar. Allah belanı versin lan. Bölümün adı çekişlerin durma vakti, bakalım. Aa. Yok abi. Bakalım. Lan oğlum yapma. Vurma lan. Tamam. Oy. Arkadaşlar ha galiba şey böyle bir oraya bir oraya böyle atlaya atlaya gideceğiz, anladım. Lan. Bir dakika. Bölümün şu zorluk denge şey çok sıkıntı oluyor ya bazen. Lan abi atladım ama. Bazen bir zor bölüm, bazen de bir çok kolay bölüm denk geliyor. Ah tam ilk soldan sonra sağdan, tamam. Şu çekiş bir gitsin. İlk sağ, şimdi sol olacak, sola atlayacağız. Ah be lan yetişseydim ona. Ben direkt böyle koşsam olmaz mı ya? Ya oho. <laughs> Güzel yapıştırdı. Ya dur ya. İlk soldan deneyelim biraz. Hadi. Oha abi, ikisini nasıl, ikisini birden atlıyor yapıyor ya. Bir dakika, çok zormuş bu. Lan dur, benim hatam, dur. Dur dur dur. Bu arada arkadaşlar oyunun müziklerini kapattım neredeyse. Çok az kaldı. Çünkü müzikler bazen çok baş ağrıtıyor.
Tam burada şimdi ikisini birden vuracak. Böyle atlayabiliriz. Güzel. Güzel güzel güzel. Oha. Ne yaptın lan? O checkpoint nerede lan? Oha lan. Ha şurada kafa atacağız, tamam. Hop tam ortasından vururum. Şimdi. Hayır hayır. Şu bıçaklara değmeyelim ha. Bıçaklar yürüyün gidin. Bıçaklar gidin. Abi ne yaptım ben ya? <laughs> Şimdi buradan en baştan devam. En azından şeyleri devirdik ama ya. İçimiz rahat. Ah be. Tamam arkadaşlar ya. Yani bir daha ölsek bile anladım yani mantığını. Hop şimdi sol. Şimdi buradan ikisini de birden vuracak, o yüzden atlayabiliriz. Sonra buradan. Güzel. Güzel güzel güzel. En azından şeyleri devirdik. Hah. Bu burayı parçaladı, o yüzden şuraya atıyoruz kafamızı. Hoppa. Şimdi şunları devirdik en azından. Rahat rahat gidebiliriz. Abi bu kafanın yalnız kontrolleri çok garip ya. Tamam hadi. O iş. O iş tamam hadi alırsın. Alırsın tamam işte bu be. Şu arkada bu arada kutu vardı, onu alalım. Hoppa. Bu arada benim mouse hassasiyetim niye bu kadar düşük abi? Ah be. Şu an galiba hangi DPI'de kullanıyorum bilmiyorum. Aha şöyle biraz daha iyi. Tamam. Bu arada şey kazandık arkadaş, bir tane başarım kazandık. Cannibal'Lover diye. Yani kutuları seven gibi bir anlam var. Bunlar kutuysa. Abi bıçaklar daha velet oğlum ya. Bıçakları zaten yapıyordum. Geç. Oy. Tamam anladım. Orada sağdan gideceğiz. Sağda bir tane çıkıntı vardı. Oradan gideceğiz. Böyle gidelim. Şimdi. Yani şu sağdan. Lan oğlum dur. Ha. Çakallık. Yürüsene oğlum lan. Adam kaldı neyse. Böyle gidelim. Abi kafayla imkansız. Lan oğlum. Neyse. O zaman durmayalım abicim hiç. Lan. Lan!
Oha. Yavaş. Lan hayır. Abi ayak mayak gitti her şey. Hadi yürü. Ah be. Abi arkadaşlar elleri kestirsek değil de şu ayakları kestirmemiz lazım. Tek ayaktan bir şey olmaz da iki ayağa gitmemesi lazım. Hop. Abi buranın müziği hoşuma gitti ya. Çok derinden geliyor arkadaşlar ama güzel bir müziği var buranın. Ah tamam tek ayakla da devam ederiz. Tek ayakla olur. Şimdi şu balyoz soraları bir yıksın. Ah tamam, el gitti. Elde sıkıntı yok abi. Ah! Checkpoint nerede ya? Kafa atarım. Abi ayak lan, ayak el gitti ulan. Lan ne oluyor? Ne oldu abi az önce? Bug oldu, gördünüz mü? Lan abi kamerada bir dakika, ha geldi şimdi. Zıpla. Devam et. Çek. Zıpla. Zıpla. Oha lan. Kalk. Oğlum yapma. <laughs> Bir dakika. Bu sefer geçiyorum arkadaşlar. Ya abi. Şu alttan gelen bıçaklar çok sıkıntı. Şunlar bak. Tamam, en azından hiçbir yerimiz kesmedi bu sefer. O abi beden gitti ya. Kafayla imkansız da deneyek niye zaten. Püf, deneyemedim. Kesti herif. Lan. Of, taklattım lan. Abi eğilsek de kesiyor ya bu. Beden git ya. Of of. Yoruldum. Şöyle de geçmeye çalışalım. Ben ne yaptım abi? Ne oldum ben ya? Dur ya. O iş. Bir dakika. Geç geç, tamam. <laughs> Hadi. Arkadaşlar yalnız bu bölüm de zormuş ya. Şu öbür 15 16 mıydı? İşte şu robot kadar olmasa da bunda kendi çapında bir zorluğu var. Ah lan. Hadi oğlum ya. Sinirim bozuldu. Şu bıçaklar olmasa geçerim de.
Aynen. Koş. Koş. Şu arkada vardı bir tane. Ha, şunu devirdik. Hadi bakalım. Full koşma bölümüymüş ya bura. Şu yandakini almak istiyorum. Tamam devam. Zıplarken biraz daha hızlı. Of. Oş. Hadi oğlum ya. Aa! Tamam. Sakin. Koşacağım bu sefer. Sanki zıplayarak gidince biraz daha iyi oluyor. Lan ben zıplayamadım ya. Arkadaşlar bu bölümü de büyük ihtimal pazar günü bitiririz. Bölümü derken yani bu oyunu. Şu an bu arada sabahın ikisi, şey sabahın diyorum, gecenin ikisi. Ah lan. Ya o yüzden pazar bugün yani. Bu belki son bölüm olabilir mi? Yok oğlum, olmaz ya. Şu an bu 17. bölüm arkadaşlar. 23'te final. 23. bölüm final aynen. Kaç bölüm kalmış? 5, 6, 7 bölüm var. Yok 7 mi lan? Yok 6 bölüm. Bunlar devrilmiyor bu arada. Fake galiba. Ya oğlum. Oh tamam, burada hızlı olacağız ya. Şunlar devriliyor da şu devrilmiyor. Öy tamam. Koş oğlum. Şu balyozlar da sıkıntı ya. Hah, bu sefer geçtim burayı. Oha bir tane daha varmış. Bir tane daha varmış. Oğlum bölümde sıkıntı da. Ya atlayamadım. Hadi oğlum bas. Tam buralarda sıkıntı yok. Ah lan. Yapma ya. Oy. Hadi lan. Hadi oğlum. Hadi. Ay. Şurada bir tane geliyordu. Tam orada bekleyeceğiz ya. Ama bayağı sıkıntılı. Bölümü kendisi sıkıntılı abi. Oy. Arkadaş bu arada yakında CSGO rekabetçi veya Valorant rekabetçi videoları serisini yapmayı düşünüyorum. Böyle bildiğin serisini yapacağım. Şurada vuruyordu. Aynen. Yani CSGO'da rekabetçi oynadığım maçları gösteririm. Hayır! Oradan sağ atlayacağız. Abi ne kadar zormuş lan yalnız. Cidden ya.
Arkadaşlar burada Emirhan'la niye bu arada videolar gelmiyor arkadaşlar? Emirhan bu arada okul bittiği için arkadaşlar şeye gitti, memlekete gitti, Samsun'da Emirhan. Onunla o yüzden videolar gelmiyor, böyle tek başıma mini mini seriler oynuyorum ha. Bu arada bana böyle küçük oyunlar önerebilirsiniz arkadaşlar, böyle oynamalık. Gerçi ben de çok küçük bir oyun değil ama ya böyle yani böyle keyifli, çok bütçeli yapılmamış ama zevkli olan bildiğiniz güzel oyunlar varsa beklerim. Ben nerede bitireyim arkadaşlar, benim kütüphanemde şu an var bir tane. Aslında bir tane değil de yani. Bir tane indirdim 2 liralık. Hoşuma gitti. Onu ben videolarını hep izliyordum. Bugüne kısmetmiş. Orada bekleyecektim ya ben. Al onu da videolarını yaparım arkadaşlar. Zaten tek bölümlük bir seri olur büyük ihtimalle de. Oynarız ya. Oy. Bu arada benim hapşuruğum geldi, bir dakika. Ben de her bölümde hapşuruyorum abi. <coughs> Ay, özür dilerim arkadaşlar. Tamam, şu vursun. Ah ya. Abi burayı ne kadar zormuş ya, bir dakika. Buradan sonra galiba final zaten. Şurada bir tane, aynen şu tahtada bakalım. Gol falan yazıyor mu şurada? Aa, gol. Aa, şurada checkpoint var arkadaşlar. Ama bu checkpoint'e gidene kadar başımıza neler neler gelecek ki orası muamma zaten. Şimdi şu bekleyelim. Şöyle zıplayalım. Şurada şunu yıksın. Şimdi şuradan şu sol yıkılacak. Buradan bu yıkılsın, sol hadi. O sola atlamaya refleksini hızlı yapmamız lazım. Valla ben bu oyundan kanser olmaya yavaş yavaş başladım, ne yalan söyleyeyim. Arada sinir edebiliyor. Bas oğlum. Sen de bas. Abi buradan sol işte ya. İlkten sol, tamam. Ben ikinciden sanıyorum da ilkten sol. Şu an ben ne diyorum hiçbir şey anlamadığım zaman arkadaşlar kendi kafamda bir kodlama yaptım. O kodlamaya göre hareket etmeye çalışıyorum da bir saniye. Oy. Şu insin. Şuradan insin. Şuradaki. Tamam. Şimdi ilkten. Yani şuraya. Abi zıpladım ya ama ya. Vallahi zıpladım. Ben geç zıplıyorum galiba, bir dakika. Onu biraz daha erken yapmamız lazım. Hop, tamam. Şuralar abi, şu arkayı geçmek de ayrı bir problem ya. Oş. Şimdi şu bir geçsin. Tamam, şimdi şu geçsin. Şu bir, şu iki, şu üç. Abi zıpladım ama ya. Dur biraz daha o zaman temkinli yapalım. Ben hızlı yapacağım diye yanlış yapıyorum.
Of, tam az daha düşüyordum yalnız. O müziği duymak istiyoruz. Şimdi gel. Sen de gel. Zıpla, dön. Ha şimdi. Aynen. Aynen. Hadi o checkpoint. Gel buraya checkpoint. Of. Lan oyun bana ne biçim sesler çıkartıyor. Falan diye böyle. Ha bastık, ne oldu? Aa. Ne oldu lan? Abi oraya mı atlayacağız lan? Yuh. Aşağıda kırmızı bir şey yanıyor. Şuraya inelim. Ya. Dur. Checkpoint nerede abi? Şuraya ineceğiz. Aa. Aa, ne yapıyorsun? Tövbe tövbe. Var ya böyle, ben böyle bir atmosferde öyle bir ses duysam var ya. Cidden altıma yaparım. Bizim Ed abi ama baba soğukkanlı tabi. Şuraya. Aynen. Şuraya. Aa, ne yapıyorsun oğlum? Şuraya atla. Buradan buraya. Buradan nereye? Buradan harbiden nereye lan, dur. Aşağı mı? Yok. Şuraya tırmansan aptal zombi ya. Şimdi. Buradan direkt. Lan abi ben basmadım. Ya nasıl bastı biliyor musun arkadaş? Şu an benim mouse'umun yanında hemen suluğum var. Oyun falan oynarken su içtiğim suluğum. Ona benim mouse böyle mouse'u kaydırıyorum, tekerleğe çarptı. Şey tekerlek diyorum. Soğuk kuleyi çarptı. O yüzden öyle bir şey oldu. Ben kafa atsam kırılmıyor mu abi bu? Yani gerçi burada boşlukmuş. Ama tamam, ben buraya atlasaydım direkt. Ay. Abi şurada bir tane. Şuraya atlayabilir miyim lan? Lan. <laughs> Lan ya. Yüksekten düşünce bir de böyle sersemliyor arkadaşlar böyle. Yani düşüyor. Ve ayakta durmuyor. Keşke öyle bir şey olsa ya. Ayakta dursa. Of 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 of. Atla oğlum. Abi oraya değil ya. Çok fazla atladık. Abi arkadaşlar yani şöyle bir 20'den sonra falan inanılmaz zorlaşacak diye bir hissim, bir tahmin yürüteyim ya da böyle 18'den sonra falan. Gerçi bu 18 değil mi oğlum? Yok, bu 17 galiba. Aa, gol şurada, tamam.
Ne olur düşme. Abi öyle olma işte ya. Normal ayağa kalk abi. Oradan da düşünce şey olmasın ama. Şimdi. Öyle ne ne. Hene hene hene. Şuna bak. Hene hene. Galiba bir tane daha tuşa basacağız da. Şok abi şuraya insem. Yamulma işte. Allah'ın mal zombisi hadi. Yok abi burada başka bir şey var da ne var? Yapıştır çekiç. Basalım. Buradan nereye basacağız? Aa, şurada dövme var bir tane dövme. O dövmeye basacak yok da nasıl bak? Ha tamam, basacak yok. Diyeceğim bastık. Ay tamam. Bu ne yaptı? Şurayı yıkacak. Burayı yıkacağız %100. Bilirim ya. O 18,5 dakika uğraşmışım. Oha. Evet. 18 açıldı arkadaşlar. 18. bölümün resmi. O bu ne lan? Baya böyle bıçaklı, çubuklu falan filan bir yer. 19, 20, 21, 22, 23. Bakalım. 23'te galiba şu Hans mıdır nedir? O hıyarla savaşacağız. Arkadaş şu bonus bölümleri açacağım ya ben. Zaten galiba şunu da oynayalım. Yok, o 20'yi de oynayalım arkadaşlar. Şu bonus bölüm açılır. Bir buna bakarız arkadaşlar. Eğer güzelse bunu oynarız. Güzel değilse devam ederiz böyle. Şu bu arada arkadaşlar 10. bölüm meselesini yapacağım. Ama bunu dediğim gibi serinin sonunda yapacağım. Yani bu bölüm şimdi yani bir bölümlük, yani uzun bir bölüm bu. Ve oynamaya değer bir bölüm olduğunu ben düşünmüyorum. Kötü bir bölüm bence. O yüzden bunu es geçtim. Pas geçtim, es geçtim de lan. İşte bakalım. Güzel gittik ama ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 15, 16, 17 oynadık. Arkadaşlar ileride 18 oynarız. Şu 14'e bakarız bir de. Yani ama arkadaşlar yani eskiden hatırlıyor musunuz yani ilk bölümlere bakın. Bir dakika lan. Heh. Şu 2, 3'ü, 4'ü, 5'i falan aynı videoda oynuyordum. Şimdi bir iki tane bölüm zor yapıyorum. Baya zor ya bu şey. Şu 7'yi 8'i falan yapıyordum ne güzel. 9'u da yaptıydım hatta. Şimdi bayağı zorlaştı ama bölümler tabi uzun sürüyor bir de. Neyse arkadaşlar o zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.